Eski bir zamanda Anadolu'nun güneyinde masmavi denizin yemyeşil doğayla kucaklaştığı bir sahil kasabası vardı. Bu kasabada yaşayanların kalbi deniz kokusu ve toprağın bereketiyle atardı. Bu kasabanın en meraklı ve en azimli meyve yetiştiricisi ise Mete'ydi. Mete'nin bahçesi bir tablo gibiydi. En ön sırada parıldayan sapsarı limon ağaçları, hemen arkalarında tatlı kokulu mandalina ve geniş tropik yapraklarıyla muz ağaçları sıra sıra dizilmişti. Bahçenin bir ucunda ise nadir bulunan elma ağacı gururla duruyordu. Mete her sabah erkenden kalkar, ağaçlarına dokunur, denizden esen meltemle yaprakların çıkardığı melodileri dinlerdi. O, ağaçların ve toprağın ruhunu anlayan minik bir mucitti. Fakat son zamanlarda bahçenin mutluluğu kaçmıştı. Köye uzak denizlerden gemilerle gelen minicik ama obur maymun böcekleri tüm kasabadaki ağaçlara dadanmıştı. Köy halkı kimyasal ilaçlara başvurunca Mete'nin kalbi acıdı. Çünkü ilaçlar doğaya ve insanlara da zarar veriyordu. Mete'nin aklına harika bir fikir geldi. Ağaçlarına zarar vermeden böcekleri kovmak ve meyvelerin eski tadına geri getirmek için keskin kokuları olan çeşitli bitkileri ve sirkeyi karıştırarak bir püskürtme şişesine doldurdu. Şimdi sıra uygulamaya gelmişti. Böcekleri kovmak için keskin kokulu doğal suyu ağaçlara sıktı. Karışımın kokusu o kadar keskindi ki böcekler ağaçlardan hemen uzaklaşmaya başladılar, uçup gittiler. Şimdi de meyveleri eski tadına ve görüntüsüne kavuşturmak için kökleri beslemesi gerekiyordu. Çeşitli meyvelerin kabukları ve zengin toprağı karıştırıp meyve mayası yaptı. Meyve mayasını ağaçların köklerine özenle serpti. Mete'nin icadı işe yaramış görünüyordu ama emin olmak için beklemek gerekiyordu. Ve birkaç gün sonra meyveler sanki uykudan uyanmış gibi daha canlı görünüyorlardı. Limonlar daha sarı, mandalinalar daha tatlıydı. Mete'nin icadı kasabada kısa sürede duyuldu. Tüm kasaba karışımları kullanmaya başladı. Artık zehirli ilaçlardan hem insanlar hem de doğa kurtulmuştu.
Mete, sen doğanın dilini öğrendin. Ağaçlarımızın kalbine huzur getiren bir mucize oldun. Seninle gurur duyuyorum.
Ve böylece Anadolu'nun o güzel sahil kasabası meyvelerin mükemmel tadıyla ün salmış, Mete ise meyve mucidi olarak uzun yıllar anılmıştı.